Zeray İnşaat iki bin üç yılından e, bu zamana kadar Kocaeli'de faaliyet gösteren bir firma. Şu anda e, Zeray Kent ve e, Bağdat Konakları'yla fuara katıldık. E, maketlerimizi sunduk. Yoğun bir talep var. Çok güzel devam ediyor. Allah bozmasın diyoruz inşallah. E, Bağdat Konakları yetmiş beş villadan oluşan bir proje Bahçecik'te. Zeray Kent ise şu an yeni başladığımız iki yüz elli altı daireden oluşan Yuvacı'nın gözde semti olan Paşadağ mevkiinde bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir ve dört artı birlerden oluşuyor. Fuardan beklentimiz bu sene çok yüksek. Gerekli, e, özen ve, e, Kocaeli Ticaret Odası olsun, Büyükşehir Belediyesi olsun, e, Anadolu Expo bu konuda çok, e, güzel reklam yaptığını düşünüyoruz. Fuara gerekli ilginin gösterildiğini düşünüyoruz. Biz de yerimizi burada almaktan mutluyuz.